Merhaba arkadaşlar, on bir sorudan devam ediyoruz. Bir gezegenin yüzeyinde çekim ivmesi A kadardır. Çekim ivmesinin merkezden itibaren uzaklığa bağlı değerlerine ait tablo verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. Bir, gezegenin yarıçapı üç D kadardır diyor. Ee, arkadaşlar baktığımızda bakıyoruz. Gezegenin yüzeyinde ivme A kadar. O zaman yarıçapı da üç D'ymiş. Evet, doğru arkadaşlar, bu doğru. Gezegenlerde arkadaşlar şu şekilde merkezden itibaren yüzeye gelinceye kadar kullanacağımız formülümüz farklı. Yüzeyden ve yüzeyden sonra kullanacağımız formül biraz farklıydı. Merkeze gelinceye kadar, yüzeyden merkeze gelinceye kadar kullanacağımız çekim ivmesi formülü G eşittir arkadaşlar Kadir'di. Kadir. Burada e, R değil de X yazalım ama akrostişlerken Kadir diye akrostiş diyoruz. Bu X e, merkezden itibaren uzaklık demektir. Yani uzaklık arttıkça çekim ivmesi de yüzeye yaklaşırken düzgün bir şekilde artıyor arkadaşlar. Şuraya O noktası diyelim. Şurası K noktası olsun. Şurası da mesela L noktası olsun. K noktası ile L noktası arasındaki şu mesafeye biz H dersek, şu mesafemize K L arasında, yani L noktasındaki çekim ivmesinde yukarıya yazarsam onun formülü, tabii K noktası da farklı arkadaşlar. K noktasını da şöyle aşağı bir yere yazayım yüzeydekini. Yüzeydeki K noktasındaki çekim ivmesi evrensel çekim sabiti M bölü e, gezegenin gezegenin e, yarıçapının karesi olacak. R kare. E, L noktasında ise L noktasında ise şuraya G L yazalım. Evrensel çekim sabiti M bölü merkezden itibaren uzaklığı, gezegenin merkezden uzaklığı bir kere yarıçapı R, bir de H var. Dolayısıyla R artı H'ın parantez karesi şeklinde olacak. Yani merkezde e, yüzeye gelinceye kadar uzaklıkla doğru orantılı, yüzeyden ve yüzeyden sonra uzaklaştığımız zaman uzaklığın karesiyle ters orantılı olarak arkadaşlar değişiyor. Buna dikkat edelim. Şimdi yorumlarımıza devam edersek. D uzaklığında çekim ivmesi A bölü üç kadardır diyor. Hemen bakıyoruz. üç D kadar mıydı? Evet. A, birinci ifademizde üç D kadardı yarıçapı. O zaman ben burayı üç parçaya bölersem şekilde burası D, burası D, burası D şeklinde. Yüzeyde A kadarsa o zaman arkadaşlar buradaki Çekilmesi A bölü üç. Şuradaki çekim ivmesi ise iki A bölü üç olacak. Yüzeydeki de üç A bölü üçten A kadar olur arkadaşlar yüzeydeki. Bakıyoruz. D uzaklığına çekilmesi A bölü üç kadardır diyor. Bakalım bu da doğru olur tabii ki. D uzaklığında A bölü üç olacak. iki D'de de he, şurası iki A bölü üç olacak arkadaşlar. Bunu düzeltelim. Yine dizgicinin e, herhalde burada da yanlış yapılmış. beş D uzaklığına çekilmesi A bölü beş kadardır. beş D gezegenin e, yarıçapından daha büyük olduğu için gezegenin yarıçapı üç D. Demek ki yüzeyinden dışarıda bir nokta. Yüzeyinden dışarıda bir noktadakini bulabilmek için önce yüzeydekini yazarız. Yüzeydeki çekim ivmesi A'ydı. Evrensel çekim sabiti gezegenin kütlesi bölü aradaki uzaklığın karesi. üç D'nin karesi ne yapar? dokuz D kare. E, yüzeyinden uzaklaştığında beş D kadar uzakta A üssü diyelim. G, M bölü. Arkadaşlar beş D'nin karesi ne yapar? yirmi beş D kare yapar. Buradan gerekli işlemleri yapıp düzenlediğiniz zaman D'ler de sadeleşiyor. A üssünü çektiğinizde düzenlersem dokuz bölü dokuz bölü yirmi beş A çıkıyor arkadaşlar. Bununla bir ilgisi yok. Demek ki bu yanlışmış. Cevabımız B şıkkı. Burada Güneş etrafında dolanmakta olan Dünya ve Venüs'ün ortalama yarıçapları sırasıyla dört D ve D kadardır. Dünya ve Venüs'ün yarıçap vektörlerinin taradığı alanlar kendi içlerinde eşit olarak dört ve üç parçaya ayrılmıştır. Dünya ve Güneş etrafındaki bir tam turunu bir yılda tamamladığına göre Dünya Güneş etrafındaki bir tam turunu bir yılda. E, yargılarından hangileri doğrudur diyor. Venüs'ün periyodu yaklaşık bir buçuk aydır diyor. Arkadaşlar <clears throat> periyotlar kanunu vardı biliyorsunuz. Periyodun karesi ortalama yarıçapın küpüyle doğru orantılıydı. Dünya için bunu biz yazarsak tabii ki ay cinsinden sorduğu için dünyanın periyodunu da bir yılı biz on iki ay olarak yazıyorum. on ikinin periyodu dünyanınki karesi bölü e, Venüs'ün periyodunun karesi, şuna V yazıyoruz, karesi eşittir. Ortalama yarıçaplarının küpü. Dünyanın ortalama yarıçapına dört R, bununkine de R dersek arkadaşlar dört R'nin küpünü aldığımızda altmış dört R küp. Diğeri de sadece R küptür. Bu R küpler sadeleşir. Sonra işlemimizi şöyle devam ettirirsek, karekökü alırsak buraları on ikinin karesi dışarı on iki olarak çıkar. Şuraya yazalım. on iki bölü Venüs'ün periyodu eşittir altmış dört. altmış dört dışarı ne çıkıyordu arkadaşlar? sekiz olarak çıkar. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman Venüs'ün periyodu on iki bölü sekizden, o da gerekli sadeleştirmeden üç bölü iki, yani bir buçuk ay çıkıyor. Evet, bu ifademiz doğru olmuş oluyor arkadaşlar. Dünya taralı alanı üç ayda alır. Evet.
Arkadaşlar alanlar kanunu ne diyordu gezegenlerde? Güneşi gezegene birleştiren yarıçap vektörü eşit sürede eşit alanlar tarar. Yani şurası T ise, burası da T ise, burası da T ise alanlar da otomatikman eşit. Ya da bunun tam tersi de doğrudur. Alanları eşitse, şu alanlar arkadaşlar eşitse o zaman oralarda geçen süreler birbirine eşit olacak. dört eşit alana bölünmüş, soruda yukarıda öyle söylüyordu. on ikiyi dörde böldüğümüz zaman burası üç ay olacak. Doğru. Diğerinki de burası ne olur? bir buçuk ay on, otuz, şey kırk beş gündü. on beş gün oluyor burası arkadaşlar üçe böldüğümüzde. Dünya taralı alan üç ayda alır diyor. Doğru. Venüs taralı alanı yaklaşık beş günde alır diyor. Yanlış, on beş günde alır. Dünyanın güneş etrafındaki dolanırken açısal hızı Venüs'ün açısal hızından büyüktür. Açısal hız yarıçap vektörünün taradığı açıydı arkadaşlar. Bu e, dünyamız on iki ayda bir tur atıyor. Bu ise bir buçuk ayda bir tur atıyor. Tabii ki açısal hızı daha büyük Venüs'ün. Dolayısıyla Venüs'ün açısal hızından büyük olamaz dünyanınki. Cevabımız bir ve iki olacak. Bir pipetin içinden geçirilen ipin iki ucuna X ve Y cisimleri bağlanıyor. Cisimlerden biri yatayda tur atmaya başladığında diğeri havada dengede kalıyormuş. İki durumda da dönen cismin saniyede beş tur atıyormuş. He, saniyede beş tur, yani frekansları eşitmiş arkadaşlar. Dönen cisimlerde frekans eşitse muhteşem üçlüden bunların periyotları ve dahi açısal hızları da eşit olacak. Onu unutmayalım. Yargıların hangileri doğrudur diyor. X'in çizgisel hızı Y'ninkinden büyüktür diyor. Arkadaşlar bakıyoruz. X'in çizgisel hızı Y'ninkinden büyük mü? Tabii ki X'in çizgisel hızı Y'ninkinden büyük olur. Neden? Çünkü bunun açısal hızı, frekans ve periyodu diğeriyle aynı. Yarıçap vektörü iki D, bununki D kadar. Hemen çizgisel hız formülümüz neydi? Açısal hız çarpı yarıçaptı. Bunların açısal hızları eşit. Yani aynı ikisinden. Yarıçapı büyük olan kim? X. Dolayısıyla X'in çizgisel hızı Y'ninkinden büyük olur arkadaşlar. Y'nin kütlesi X'inkinden büyüktür diyor. Hemen bunu anlayabilmek için şöyle bir ifade hemen yazıyoruz. Aşağı doğru bunun ağırlığı M G, M Y G diyoruz. Aynı şey bunun için de arkadaşlar aşağı doğru ağırlığı M X G diyoruz. Pekala bu dengede kalabiliyorsa ipteki gerilme bunun ağırlığına ne olacak? Eşit olacak. Aynı ip üzerinde gerilme her yerde aynıdır ve bu ipteki gerilmemiz otomatikman Y cisminin ağırlığına eşit olacak. Pekala X cismini döndüren, dairesel hareket yaptıran ipteki gerilme merkezcil kuvvet yerine geçiyor mu burada? Evet, merkezcil kuvvet yerine biz ip gerilmesini yazabiliriz. İp gerilmesi de cismin ağırlığına eşitti. Aynı şey burada da arkadaşlar geçerli olur. Dolayısıyla ben otomatikman X'in merkezcil kuvvetini Y'nin ağırlığına, burada da Y'ye uygulanan merkezcil kuvveti X'in ağırlığına eşitler.
Eşitliyorum arkadaşlar. X'e uygulanan merkezcil kuvvet M X çarpı omega kare çarpı yarıçapı iki D eşittir Y cisminin ağırlığına M Y G diyoruz. Aynı şekilde diğerine uygulanan yazarsam o da M Y çarpı omega kare çarpı D eşittir M X çarpı G. Bunları arkadaşlar alt alta şöyle güzelce bir oranlarsak. Omegalar aynı eşitliği götürdü. Şu D'leri sadeleştirdik. G'ler de gitti. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda iki M X eşittir M Y'nin kareleri kalıyor. Buradan Y'miz arkadaşlar X'ten daha büyük olduğunu anlıyoruz. Y'miz X'ten daha büyükmüş kütle olarak. Y'nin kütlesi X'inkinden büyüktür. Evet doğru. İki durumda da ip gerilmeleri eşittir diyor. Arkadaşlar ip gerilmeleri eşit olur mu? Tabii ki olmaz. Çünkü Y'nin ağırlığı daha büyük X'in ağırlığından. Tabii ip gerilmeleri de cisimlerin ağırlığına eşitti. Otomatikman bu ipteki gerilme X'in Y'nin ağırlığına eşit olduğu için iki durumda ip gerilmeleri eşit olması imkansız. bir ve iki olacak diyoruz. Sorumuzda ise K ve L silindirlerin uzunlukları eşit. Yarıçapları sırasıyla R K ve R L, kütleleri ise M K ve M L'dir diyor arkadaşlar. K silindir içi dolu, L silindirin içi boş bir silindirmiş. K L silindir eğik düzlem üzerinde H yüksekliğinden aynı anda serbest bırakıldığında dönerek yere iniyorlar. K L silindirlerin yere inme hızlarını veren matematiksel bağıntıyı vermiş. Adam güzelce onu da çözümlemiş arkadaşlar. Buna göre diyor çıkarımlardan hangileri doğrudur diyor. Şimdi bağıntıları dikkatlice incelemişsinizdir ya da incelersiniz arkadaşlar. Buradan bırakılan cismimiz aşağı doğru giderken yuvarlanarak gittiği için hem dönme kinetik enerjileri hem de e, öteleme hızdan dolayı normal kinetik enerjileri var. Buradaki potansiyelleri onlara eşitlemiş bakın formüllerde. Sonra e, eylemsizlik torklarını verilen değerleri yerine yazmış. Güzelce gerekli sadeleştirme bakın. Yarıçaplar götürüyor. Kütleler de arkadaşlar götürüyor. E, burada önemli olan bir şey şu. Kütleler de götürüyor. Yarıçaplar da götürüyor olduğu için M R kareydi eylemsizlik torku önünde e, sabit bir olabilir. bir bölü iki, iki bölü beş falan olabilir. İşte bunun önündeki rakam ne kadar büyükse arkadaşlar onun değerinin yani yere inme hızının küçük olduğunu burada aslında adam söylemiş oluyor bize. Vermiş olduğu şu bağıntılarla çıkartmış olduğu hız bağıntılarıyla onu göstermeye çalışmış. Bakıyoruz. L silindiri yere daha önce ulaşır diyor. Arkadaşlar baktığımızda hangisinin hızı daha büyük olur? Bununki karekök içinde G G, G H, bununki dört bölü üç G H.
V K büyük V L. O zaman bu daha çabuk gelir arkadaşlar. L silindiri yere daha önce ulaşır diyor. Yanlış. K silindirin yere inme hızı daha küçüktür diyor. Bu da yanlış, zaten görünüyor. Eylemsizlik momentlerinin farklı olması yere inme hızlarını etkilemiştir. İşte arkadaşlar doğru cevabımız bu olacak. Eylemsizlik momentlerinin farklı olması yere inme hızlarını etkilemiştir. Çünkü eylemsizlik momentlerinde şu M R karede sonuçta bunların ikisi de götürüyor denklem açtığımızda. Önündeki katsayı önemli burada. Hangisi büyükse onun hızı küçük, hangisi büyükse onun hızı, şey hangisi küçükse de onun hızı büyük olacak arkadaşlar. Kütlelerin farklı olması yere inme hızını etkilemiştir diyor. Kütlelerle bir ilgisi var mı? Bakıyoruz hızların. Kütleye bağlı değil arkadaşlar. Yarıçapların farklı olması, yarıçaplar da sadeleşiyor. Onunla da bir ilgisi yok. Beşinci sorumuzda düşey ekseni etrafında L uzunluğunda M kütleli çubuk sabit açısal hızla dönmektedir diyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. E, çubuğun bize eylemsizlik torkunu vermiş. Aynı maddeden yapılmış iki L uzunluğunda çubuk kullanılırsa sistemin enerjisi iki katına çıkar diyor. Arkadaşlar bu e, silindirimiz şöyle bir eksen etrafında sadece ve sadece dönme hareketi yaptığı için bunun dönme kinetik enerjisi vardır. Dönme kinetik enerjisi de bir bölü iki I omega kareydi. Buradan bunu biraz açarsak bir bölü iki I neymiş? Aşağıda vermişti. bir bölü üç efendime söyleyeyim M L kare çarpı omega kareydi. Evet, diyor ki aynı maddeden yapılmış iki L uzunluğunda çubuk. Arkadaşlar aynı maddeden yapılmış uzunluğu iki katına çıkartılırsa o kütle de iki katına çıkar o zaman. Yani onu söylememiş ama kütleyi sabit tutuluyor mu tutulmuyor. Biz istersen ikisini de bir bakalım. İkisi de iki katına çıkar o zaman. Hem kütle iki katına hem de uzunluk iki katına çıkarsa burada iki katına çıktığı zaman uzunluk karesinden dört katı olur. Bu da kütle de iki katına çıkarsa iki çarpı dörtten sekiz. sekiz katına çıkıyor. Ama kütleyi sabit tutarak eğer uzunluğu iki L yaparsa o zaman kütleyi değiştirmiyoruz. Uzunluk iki L olsa dahi dört katına çıkıyor. ikinin karesi dört. iki katına değil arkadaşlar. İki durumda da yanlış oluyor bu. Aynı uzunlukta fakat kütlesi bak burada güzelce bunu belirtmiş. Aynı uzunlukta fakat kütlesi M bölü iki olan bir çubuk kullanılırsa uzunluğu değişmiyor. Açısal hızı aynı. Sadece arkadaşlar kütleyi ne yapıyoruz biz? Kütleyi e, düşürüyoruz. Kütleyi M bölü iki yapıyoruz. M bölü iki yaparsak bizim enerjimiz de artık E K bölü iki olacaktır. Dolayısıyla bu doğru arkadaşlar. Çubuğun açısal hızı iki katına çıkarsa sistemin enerjisi dört katına çıkar diyor. Açısal hızımız e, bir bölü iki I eylemsiz torkuna dokunmuyoruz. Omega kareydi. Bunu siz iki katına çıkartırsanız iki omega'nın karesi arkadaşlar Şöyle parantez karesi olacak bu. Şurası yanlış oldu. dört omega kare olduğu için dört katına çıkar. Bu da çubuk açısal hızı iki katına çıkarsa dört katına çıkar diyor. Bu da doğru olmuş oluyor. Cevabımız iki ve üç olacak diyoruz. İşte, küre şeklindeki K L M cisimleri aynı yüksekten eğik düzleme serbest bırakılıyor. Cisimler yuvarlanarak yere iniyorlarmış. Cisimlerin eylemsizlik momentleri arasındaki ilişki olduğuna göre cisimlerin yere ulaştıkları andaki büyüklükleri arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar biraz önce de buna benzer bir soru vardı, hatırlıyorsunuz. Bunun M, G, H potansiyelleri var. Bir kısmı bir bölü iki M V kare kinetiğe dönüşecek. Bir kısmı da dönme kinetik enerjisine dönüşecek. I, omega kare. Arkadaşlar ne demiştik? Eylemsizlik torku büyük olanın hızı daha küçük oluyor demiştik. O zaman bakıyoruz eylem torku en büyük olan K. Hızı en küçük olan K olur. E, hızı en büyük olan da L olacak. L, M, K olması lazım. O da Denizli diyoruz. Noktası etrafında sabit W açısal hızı ile döndürülen bir ipe takılı boncuk şekildeki gibidir diyor. İp üzerinde hareket edebilen boncuk A B noktalarından geçiyormuş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Boncuk O noktasından uzaklaştıkça eylemsizlik momenti artar. Arkadaşlar boncuğun O noktasına uzaklığına biz D diyelim. Şu uzaklıklar da eşit verilmiş. Boncuğun eylemsizlik momenti O noktasına göre M e, R kareydi formülü. Burada D kare alacağız biz arkadaşlar. M D karedir kısaca. Bize diyor ki O noktasından uzaklaştıkça eylemsizlik momenti artar. Evet, O noktasından uzaklaştıkça D artıyor mu? Artıyor. O zaman eylemsizlik momenti artar. Boncuk B noktasındaki, boncuğun B noktasındaki eylemsizlik momenti A noktasındakinin iki katıymış. Arkadaşlar A noktasındakini yazarsak boncuğun A noktasındaki e, M çarpı iki D'nin karesi ne yapar? dört D kare yapar. B noktasındakini yazarsak tabi O noktasına göre arkadaşlar yazıyoruz. M aynı. üç D'nin karesi O nok- B noktasındaki uzaklık O'ya. üç D'nin karesi de dokuz D kare yapar. Bakıyoruz dokuz, dört. İki katından biraz daha fazla. Demek ki arkadaşlar bu yanlış. Boncuk O noktasına uzaklaştıkça çizgisel hızı artar diyor. Boncuğumuz O noktasından uzaklaştıkça bu dönen arkadaşlar e, sistemin açısal hızı sabit olduğu için çizgisel hız, açısal hız değişmiyor. Çarpı burada e, R yazarsak R dediğimiz yani yavaş yavaş D mesafesi artıyor arkadaşlar. Boncuk merkezden uzaklaştıkça bu arttığı için bu da artacak. Dolayısıyla doğru diyoruz.
Burada X cismi W açısal hızla dönen bir tablo üzerinde tablonun merkezlerine R kadar uzaklıkta kaymadan durabilmekteymiş. Buna göre X cismi ile tablo arasındaki sürtünme katsayısını veren ifade nedir? G yer çekilmesi. Tabla omega açısal hızla dönerken arkadaşlar tablamız tablayla birlikte üzerinde kımıldamadan X cismi de dönüyor. Bunun da açısal hızı omega olur. E, merkeze doğru bunun tabi dairesel yörüngenin merkezi şu nokta. Merkeze doğru merkezcil kuvveti olması gerekiyor. Dairesel hareket yapabilsin. Pekala, merkezcil kuvvet burada neye eşit arkadaşlar? Bu cismi sistemi biraz daha hızlı döndürürsem cisim yavaş yavaş ne yapar? Mer- e, uzaklaşır merkezden, kayıp dışarı doğru hareket eder. Kayarken sürtünme kuvvetinin yönü ne taraf olacak? Tabii ki merkeze doğru olacak. İşte burada sürtünme kuvvetimiz merkezcil kuvvetine eşit olması gerekiyor. Merkezcil kuvveti de bakıyoruz şıklarda W cinsinden olan M V kare bölü R değil, onu yazacağız arkadaşlar. K çarpı M G sürtünme kuvveti koma gene diyebilirsiniz kısaca buna. E, merkezcil kuvveti M omega kare R şeklinde yazıyoruz. Şunları sadeleştirdiğimizde K'yı çektiğimiz zaman omega kare R bölü arkadaşlar G olarak bulunuyor. Bakıyoruz Denizli. Bu soruda yatay düzlem üzerinde kaymadan sabit açısal hızla dönen noktasal cismin çizgisel momentumu P, açısal momentumu ise L, yörünge yarıçapı da R kadarmış. Cismin birim zamandaki tur sayısı aynı kalmak şartıyla, birim zamandaki tur sayısı neydi arkadaşlar? Frekans aynı kalıyor. O zaman periyot da aynı kalır. Tabii hemen açısal hızın da aynı kaldığını söylüyorsunuz. Muhteşem üçlüden. İzlediği yörüngenin yarıçapı R bölü iki yapıldığında cismin yeni çizgisel hızı ve yeni açısal momentumu nasıl değişir diyor. Arkadaşlar çizgisel momentumun biz P eşittir M çarpı V, e, açısal momentumunsa momentumun torku anlamında P çarpı R şeklinde yazabiliyoruz. P yerine de M çarpı V çarpı R şeklinde yazabiliyorduk. Pekala. Şimdi e, yarıçapımız R'den R bölü iki yapılırsa arkadaşlar şuraya getirilirse evet R bölü iki yapıyoruz. Otomatikman yarıçapla çizgisel hız nasıl orantılıydı? Diyelim buradaki hız V ise buradaki hızımız arkadaşlar yarıya düşer. V bölü iki olur yeni hızımız. Dolayısıyla artık yeni hızımız V bölü iki. Momentumu, yeni momentumu yazarsak kütlesi değişmiyor. Yeni hızımız V bölü iki. Bizim momentumumuz arkadaşlar o zaman yarıya düşmüş olacak. bir bölü iki P olacak momentum. Açısal momentumsa L eşittir M V R'den M değişmiyor. Hızımız V bölü iki oldu. Yarıçap da R bölü iki oldu. O da dörtte birine düşüyor arkadaşlar. Bakıyoruz.
dörtte bire düşen denizli. Evet, geldik son soruya. İçi dolu bir küre eğik düzlemin tepesinden serbest bırakıldığında dönerek yere iniyor. Kürenin yere inme hızını veren bağıntı şekildeki gibidir diyor. Yapılan işlem göz önüne alındığında hangisi yanlış olur? Evet, bununla ilgili daha önce yine bir örnek çözmüştük arkadaşlar. Diyor ki buradan serbest bırakılıyoruz. Aşağı inerken dönerek indiği için hem dönme kinetik enerjisi hem de normal kinetik enerjisi var. Bakalım şıklara. H yüksekliğini değiş H yüksekliği değişmeden eğik düzlemin eğimi artırılırsa yere inme hızı artar diyor. Arkadaşlar H yüksekliğini sabit tutarsam hıza bakıyorsunuz G ve H'a bağlı. Başka da bir şeye bağlı değil. H sabit kaldıkça bunun eğimini istediğiniz kadar ister böyle açısını azaltın, isterseniz açısını artırın. Herhangi bir değişiklik olmaz arkadaşlar. Dolayısıyla yanlış olanı soruyordu. Direkt A şıkkı. Evet, görüldüğü gibi sorular arkadaşlar biraz uzun ve günlük yaşamla bağlantılı. Ee, çoğumuz Luna Park'a gitmişizdir. Orada salıncağa binmişizdir. Traktörü çoğumuz görmüşüzdür. Kullananlarımız vardır. Gördüğünüz gibi sorular günlük yaşamla ilgili. ÖSYM'de son zamanlarda birkaç tane günlük yaşamla, yani somutlaştırabileceğimiz olayla, olaylarla ilgili sorular soruyor. Arkadaşlar on birinci sınıf çalışma sorularını çözmek üzere tekrar görüşeceğiz. Şimdilik iyi günler diliyorum.